Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yemin dizisine Reyhan karakterini canlandırarak gündeme gelen Özge Yağız ve Emir karakterini canlandıran Gökberk Demirci, sette başlayan aşk günden güne büyüdü ve nişanlandılar. Güzel kız Özge Yağız ve yakışıklı Gökberk Demirci dillere destan aşklarıyla gündemden hiç düşmüyorlar. Yeni paylaşımlar herkes tarafından çok beğeniliyor ki iki başarılı oyuncu birbirini çok yakıştıkları gibi birbirini çok seviyorlar. Umarız en kısa zamanda evlenirler ve hayranlarını mutlu ederler. Özge ve Gökberk'in yeni paylaşımlarını takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca destek olmak için yorumlar kısmına yorumları yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.